Sevgili yükselen akrepler, Aralık ayını konuşacağız. Senenin son ayı artık 2022'de bambaşka bir gündem olacak hayatlarımızda. Bakalım Aralık ayında nasıl bir gündeminiz var? Para. Güneş ve Merkür orada, para ve yetenekler. Nasıl daha fazla para kazanabilirim? Nasıl yeteneklerimden daha fazla faydalanabilirim? Emekle para kazanmak, kendi yeteneklerinizden, kendi değerlerinizden para kazanmak teması çok çok gündeminizde. Ticaret konuları, eğitim konuları, eğitime para harcama, eğitimden para kazanma gibi oldukça para odaklı bir döngü içindesiniz. 4 Aralık'ta burada bir güneş tutulması var. Burada bir aynı zamanda yeni ay var. Burada bir yenilik enerjisi var mı? Evet var. Zaten siz 1,5 senedir kendi paranız, başkalarının paralarıyla alakalı, kendi yetenekleriniz, başkalarından gelen kazançlarla alakalı konularda 1,5 senedir sistem sizi hep buraları aydınlattı, hep buraları düşündürttü. Şimdi bambaşka temalar içinde olacaksınız ama sistem son bir çıkmadan son bir çek ediyor sizi. Para konularında ne yaptın? Kendi yeteneklerinden, kendi cebine koyduğun parayla alakalı nasıl çözülmeler yaşadın? Hangi konfor alanlarından çıktın? Gibi gibi bir sürü soru soruyor size. Ama burada parayla alakalı ve kendi yeteneklerinizden kazandığınız parayla alakalı bir yenilik enerjisi olacak. 13 Aralık'ta Mars da yaya girince ikinci evinize gelen Mars size çok böyle emekle para kazanma, çok meşgul olmak, belki yabancılardan, yabancılar kanalıyla para kazanma, yurt dışı temalarıyla alakalı para kazanma teması getirebilir. Ama çok parayı düşüreceğiniz, para için aksiyon alacağınız, mücadele alacağınız bir dönem sizi bekliyor. 14, 15 ve 16 Aralık'ta Güney Ay düğümüyle kavuşan bir Mars var. Şimdi Güney Ay düğümüyle kavuşan Mars ya da herhangi bir gezegen çözülmeye, bırakılmaya ve araya mesafe konulmaya mahkum bir gezegen. Çünkü güney biliyorsunuz bırakmamız gereken bir alan. Dolayısıyla burada ne olabilir? Para kazanmakla alakalı bir mücadeleden vazgeçebilirsiniz. Bir aksiyon alacaktınız. O aksiyonla alakalı bir vazgeçiş, bir belki disiplinsizlik, belki zaten bunu hepimiz yaşayacağız. Bir rekabette soğuma, vazgeçme, mücadele etmeme, yani mücadele etme gücümüz alınacak hepimizin tüm dünyaca. Düşük fiziksel enerji olabilir, ağır hareket etme olabilir. Kısacası enerjinizde bir düşüş, para kazanmakla alakalı enerjinizde bir düşüş, bir mesafe, bir soğukluk, bir vazgeçiş. Ama bu aynı zamanda Mars erkek figürleri ve erkek kardeşleri temsil ettiği için Erkeklerden gelecek bir zarar ya da erkek kardeşinizle aranıza bir mesafe koymanız gereken durumlar olabilir. Para konularında belki. Orada ama para konularında bir konudan feragat etme, vazgeçme ya da bir aksiyon alacaktınız. Çok hevesliydiniz, çok istiyordunuz. O aksiyon o kadar da artık size karlı gelmemeye başladı ya da mücadele etmeye değer bulmadınız, rekabet etmeye değer bulmadığınız bir şey olabilir. Bu para da olabilir, kendi yetenekleriniz de olabilir, kendi değerlerinizle alakalı da mücadele etmek istemeyeceğiniz bir konu olacak. Bakalım, neyse ki 3 gün ama bakalım nasıl tezahür edecek. 13 Aralık'ta Merkür Oğlak'a geçecek. 3. evinize gelen Merkür çok size iletişim, çok sık seyahat, yolculuk, eğitim konularında çok hareket verecek. Çok belki sosyal medyada yazma çizme konularında çok çok aktif olacaksınız. Kardeşler, kuzenlerle iletişiminiz fazlalaşacak. Merkür Oğlak'ta zaten çok planlı, çok ciddi, çok sorumluluk sahibi bir enerji. O da çok sistemli bir iletişim söz konusu olacak. 19 Aralık'ta yine para hattınızda İkizler Yay hattında bir dolunay olacak. Bu dolunay para, değerler ve başkalarından gelen paralarla alakalı bir konuda size hasat aldıracak, karar aldıracak ya da bir sonuç aldıracak. Burada iki tane sabit yıldızın enerjisi aktif olacak. Bu konuda hem kanalımda hem Instagram'da bir yayınım var. Arzu ederseniz dinlersiniz Aralık ayı genel yorumlarında. Polaris ve Betelgeuse adlı iki sabit yıldızla kavuşacak. İki türlü enerji var. Bir tanesi çok büyük bir korunma, Fatma anamızın eli, Fatma ananın eli diye tabir edilen. Orada büyük bir korunma, şans, bolluk, bereket, zenginlik. Bir tarafta da Polaris'in o kutup yıldızı, kuzey yıldızı dediğimiz bize yol gösteren, rehberlik eden ama biraz hastalık ve kıtlık da işin içinde barındıran iki enerji var. Bakalım hangisi çalışacak? Orada bir hasat alma, para konularında, miras konularında, başkalarından gelen paralar ya da eşin paralarıyla alakalı konularda bir hasat, bir sonuç ya da bir tamamlanma alabilirsiniz diye düşünüyorum. 19 Aralık'ta Venüs Retrosu başlıyor Oğlak'ta ve 30 Ocak'a kadar bu devam edecek. Şimdi bu sizin 3. evinizde, yani yakın çevre, kardeşler, kuzenler ve iletişim hattınızda olacağı için orada bazı aksamalar olabilir bu konularda. Bir şey eğitim alıyorsanız, temanız her neyse ya da sosyal medyada konuşan biriyseniz konuşmalarınıza dikkat etmenizde fayda var. Ya da kardeşlerle, kuzenlerle, yakın çevredeki iletişiminizde bazı gecikmeler, bazı yanlış anlaşmalar olabilir. Venüs aynı zamanda değerler, sevgi, parayı anlatan gezegen. Dolayısıyla orada kendi sevginiz, kendi değeriniz, sevgiyi ifade etmekle ilgili de sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
Güzellik, estetik konularında ne olur herhangi bir şeye başlayacaksanız lütfen başlamayın. Orada bir de Plüton'la kavuşacak bu Venüs. Retro hareketinde Plüton'la yan yana uzun bir süre devam edecekler ikisi. Plüton biliyorsunuz yeraltı tanrısı Hades. Güzellik tanrıçasıyla kavuşan bir Plüton aslında çok büyük zenginlik verir. Çok büyük bir içsel büyüme verir ama retro olacağı için şöyle çalışabilir diye düşünüyorum. Yakın çevrede böyle tutku ya da sizi manipüle eden kadınlar gelebilir. Bunlar akıllı kadınlar çünkü Venüs Oğlak'ta ciddi iş kadınları, tayyörlü kadınlar deriz biz onlara. Plüton'la birleşen bir Venüs karizma, cazibe, tutku verir. Zenginlik de verebilir ama Venüs retroda olacağı için bu belki yakın çevrede bir iyileştirme gibi, belki orada bazı fırsatlar vardı. Bazı eğitim fırsatları, bazı yolculuk fırsatları, bazı belki kardeşlerin hayatıyla alakalı konularda tekrardan bir bakma konusu olabilir. Orada özellikle tutku döngüsüne ne olur dikkat edin. Orada belki eğitimle alakalı, iletişimle alakalı kendinizi ifadede zorluk yaşayabilirsiniz. Ama orada sosyal gerileme ve çekingenlik, yani yakın çevrede çekingen olabilirsiniz. Kendinizi ifade etmek istemeyebilirsiniz. Daha çok kendinize bakma, kendi aklınıza, mantığınıza, kafanızın çalışma tarzına ve eğitimle alakalı konulara odaklanabilirsiniz diye düşünüyorum. 30 Ocak'a kadar bu Venüs Retrosu devam edecek çünkü uzun bir süre. Orada belki yakın çevreden belki bazı sevgililer de geri gelebilir size. Ama tabii o tamamen sizin kararınız. Tekrardan bazı fırsatlar gelebilir önünüze diye düşünüyorum. 21 Aralık'ta Güneş'in de Oğlağa geçişiyle artık tamamen kısa yolculuklar, eğitim, iletişim hattınızda bir tetiklenme olacak. Entelektüellik, yakın çevrede, eğitim konularında çok böyle odağınız olacak. Orada söz almak isteyeceksiniz. Ve 29 Aralık'ta da Jüpiter balık geçişiyle seneyi kapatıyorsunuz ve 5. evinize gelen bu Jüpiter size aşk verecek. Çocuklarınızın hayatıyla ilgili çok güzel gelişmeler olabilir. Ya da siz çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız bunun için güzel zaman dilimleri, çok böyle istediğiniz bir hobiye başlayabilirsiniz. İşin içinde sanat olan, Jüpiter balıkta sanat olarak çok güzel müzik, sanat, resim, sanatın her dalı için çok çok güzel bir dönemi anlatır. Spora başlayabilirsiniz ve hayattan çok keyif alacağınız bir dönem açılıyor. Çünkü Jüpiter balıkta çok güzel çalışır.
Bu konuda da bir yayınım var. Arzu ederseniz dinleyebilirsiniz. Jüpiter balığın o teslimiyet, anlam, bütünlük, evrensel yasalar, görünen ve bilinmeyen kanunları anlama, evrensel kanunları anlama açısından bizlere çok çok destek olacağını düşünüyorum. Senenin ilk 6 ayında bize Jüpiter balık destek verecek. Sonra Jüpiter koç olacak. O zaman da sizin için başka bir dönem açılacak. Ben hepsini tek tek anlatıyor olacağım. Merak etmeyin ama aşk diyorum, sevgi diyorum, çocuk diyorum ve çok güzel bir Aralık ayı, bol farkındalıklı bir Aralık ayı geçirmenizi diliyorum. Sevgiler.